Uluslararası Judo Federasyonu tarafından Antalya'da bu yıl üçüncüsü düzenlenen Grand Prix 2019 müsabakalarında ikinci gün geride kaldı. Uluslararası Sporda Kalkınma ve Barış Günü dolayısıyla 20 Suriyeli mülteci çocuk turnuvayı izleme şansı buldu. Erkekler 73 kilo finalinde son dünya şampiyonu Koreli Changriman, Azerbaycanlı güçlü rakibi Rüstem Oruçov'la karşılaştı. Koreli sporcu rakibini Aşivaza ile tuş ederek altın madalyanın sahibi oldu. Sporculara madalyalarını Uluslararası Judo Federasyonu Başkanı Marius Vizer takdim etti.
I don't have pressure because I become Olympic champion.
Hiçbir baskı hissetmedim. Çünkü olimpiyat şampiyonluğunu hedefliyorum.
I want gold patch, so I'm challenger.
Altın yaldızlı sırt yamasını giymek istiyorum.
Yeah.
Kadınlar 63 kiloda Kübalı Maylin Del Toro Carvajal finalde Çinli Jing Tang'la karşılaştı. Güçlü rakibini Vazaari ile mağlup eden Carvajal altın madalyanın sahibi oldu. Sporculara ödüllerini Antalya Valisi Münir Karaoğlu verdi. Erkekler 81 kilo finalinde ise Gürcü sporcu Luka Maysuradze ile İtalyan Christian Parletti karşılaştı. Rakibini iponla tuş eden genç judoka Maysuradze kariyerindeki ilk altın madalyanın sahibi oldu. Günün kadın sporcusu unvanını kadınlar 70 kiloda altın madalyaya uzanan Yunan judoka Elisabeth Teltsido elde etti. Brezilyalı rakibi Maria Portela'yı jeneriklik bir harekette tuş eden Teltsido, bu sonuçla son 5 senede ülkesi Yunanistan'a judo alanında ilk altın madalyasını kazandırdı.
My tactics against Maria Portela is to be strong
Maria Portela'ya karşı güçlü olma tekniği uyguladım. Çünkü o çok kuvvetli bir sporcu.
because she's really strong athlete, and I try to be strong and to not do mistakes against her because she's a big experienced athlete.
Güçlü kalarak hata yapmamaya çalıştım. Çünkü o aynı zamanda çok tecrübeli bir isim.
Günün en güzel hareketi ise finalde kaybeden Azerbaycanlı Rüstem Oruçov'dan geldi. Yarı final mücadelesinde Rus judoka Leçi Ediyev'i iponla tuş eden Oruçov, rakibine Makikomi tekniğiyle saldırdı. Oruçov, 2016 Rio Olimpiyat Oyunlarında 73 kiloda gümüş madalya kazanmıştı. 76 ülkeden 485 sporcunun katıldığı Antalya Judo Grand Prix'si 7 Nisan Pazar günü yapılacak müsabakalar sonrası sona erecek.